Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Streamflow airdrop'una katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Genel olarak baktığınızda bir vesting protokolü olarak görebiliriz Streamflow'u. E, ki CryptoRank üzerinden baktığınızda üç nokta bir milyon dolarlık bir yatırımları var ve Telegram'da yaklaşık otuz beş bin takipçileri var ve dört Temmuz itibariyle de airdrop süreçlerini başlattılar diyebilirim. Streamflow Odyssey diye bir e, kısım başlatmışlar. Tam olarak şöyle görünüyor ve bu kısımla beraber e, kendilerinin airdroplarını başlatmışlar. Şu anda yapabilecekleriniz oldukça basit. E, katılıp e, birkaç tane Twitter görevi yapacaksınız ve şu anlık bu kadar. Zaten şurada da göründüğü üzere. Ondan sonrasında ileriye dönük olarak leaderboard, işte yeni puan mekanikleri, yeni görevler ve O G bonusu ekleyeceklermiş. Bunu da bilmenizde fayda var. Gelin çok videoyu uzatmadan görevlere geçelim. Geldikten sonrasında öncelikle Connect Wallet deyip buraya herhangi bir cüzdanınızda bağlanmanız gerekiyor. Bağlanırken Phantom cüzdanı kullanmanızda fayda var. En azından işlemlerin daha kolay olması açısından, yani daha doğrusu bir Solana cüzdanı kullanmanızı istiyor. Ben genel olarak Phantom'ı kullandığım için Phantom'ı bağlayacağım buradan. Bağladıktan sonrasında e, adresinizi doğrulamanızı istiyor. Buradan Start Using e, diyorsunuz ve direkt olarak e, Phantom'ınıza bir doğrulama gönderiyor. Bu doğrulama imzasını da yaptıktan sonrasında direkt olarak zaten girişinizi sağlamış olacaksınız. Onayla dedim ve girişimizi gördüğünüz gibi sağlamış olduk. Ondan sonrasında Missions kısmı gördüğünüz gibi aktif oldu. Buraya Connect X diye bir kısım geldi. Buraya tıklayarak Twitter hesabımızı bağlayacağız bu sefer. Uygulamaya izin ver dedikten sonrasında direkt olarak zaten bizi bir önceki sayfasına yönlendiriyor. Ve buraya da geldikten sonrasında Missions kısmı tamamıyla bizlere açıklanabilir oluyor. Ve ondan sonrasında görev, şu an yapabildiğiniz iki tane görev var gördüğünüz gibi. Birisi takip etme görevi ki tıkladığımızda kendisini takip etmemizi istiyor. Diğeri de bir tane repost görevi ki bu büyük ihtimalle e, airdrop'un kendi şeyini repost ettiriyordur diye düşünüyorum. Aynen öyle. Geldim yeniden gönder dedim ve kapattım. Ondan sonrasında recheck dedikten sonrasında bu görevleri yaptığımızı sırasıyla doğrulayacak. Şunu mesela doğruladı. Şunu da birazdan doğrulayacaktır. Ve doğruladıktan sonrasında direkt olarak bu görevleri tamamlamış olacağız. Şu an doğrulamadığına çok bakmayın. Bu kendi kendine doğrulayacaktır. Aynen öyle, gördüğünüz gibi doğruladı. Gördüğünüz gibi daha fazla görev eklenecektir. Ee, güncelleme için bizi takip edin falan demişler. Yani şu anlık bu projede yapabilecekleriniz bu kadar diyebilirim. Dönüp baktığında erkenci olduğumuz projelerden birisi. Adamlar daha dün değil ondan önceki gün falan başlatmışlar airdrop sürecini ve bizler katıldık ve şu anda başka yapacağınız görev yok. Ayrıca arkadaş davet etme olayı var. Hani ben kendi arka, e, davet linkimi açıklamada bırakıyor olacağım. Onunla beraber kayıt olabilirsiniz. E, buradan ne avantajı var inanın hiç bilmiyorum. Zaten gördüğünüz gibi adamlar da yazmamış. Sadece arkadaşlarını davet et, e, puanlar kazan her başarılı referans için demiş. Başka bir şey dememiş yani. Keşke bir detay yazaydınız ama yazmamışlar. Her neyse.
Ayrıca burada söyleyebileceğim ilk bin tane cüzdan bağlayan kişiye ekstra bir avantaj vereceklermiş ama e, bunu kaçırmışızdır diye düşünüyorum. Yani aradan bir gün falan, bir iki gün falan geçmiş. Büyük ihtimalle o ilk bin cüzdandan birisi değilizdir yani. Ayrıca ileriye dönük olarak bu Streamflow üzerinden işlemler yapanlara da ekstra ödüller vereceklermiş diye anladım ben ki buradan giriş yaptığınızda e, direkt olarak hani e, dediğim gibi vesting platformu, bunun üzerinden vesting yaparak e, kazanabiliyorsunuz ve birden fazla airdrop içinde e, şeyleri var. Yani gördüğünüz gibi birden fazla daha öncesinde airdrop düzenlemişler ve bu şekilde e, airdroplara katılarak da buradan daha öncesinde kazanabiliyormuşsunuz ki bir Temmuz öncesinde, ki bunu nereye yazmışlardı hatırlamıyorum ama bir yere yazmışlardı. bir Temmuz ön-, ha, şuraya yazmışlar. bir Temmuz öncesinde eğer şeyi kullanmışsanız, bu uygulamayı kullandıysanız, ki ben kullanmadım, kullandıysanız ekstra bir avantajınız olacakmış. Bunların snapshot'ını almışlar ve, e, dediğim, dediğim gibi ekstra bir avantajları olacakmış diyelim ve bu videomuzu da bu şekilde burada sonlandırabiliriz. Dediğim gibi video şu anda yapabileceğiniz, e, takip etmek ve repost yapmak. İleriye dönük olarak yeni görevler gelecek ve geldiği zaman da tekrardan sizleri bilgilendirmek için gerekirse bir duyuru atıyor olurum. Gerekirse tekrardan videosunu hazırlayıp sizleri bilgilendiriyor olurum. Bu tarz projelerin içerisinde bulunmamızda fayda var diye düşünüyorum. Çünkü neyin ner-, ne zaman, nerede, nasıl bize para kazandıracağını bilemeyiz. Unutmayın, airdrop süreci sadece Telegram'dan ibaret değil. Şu an Hype'da evet Telegram var ama gözünü seveyim sadece Telegram airdroplarına katılmak gibi bir, e, tecrübesizlik yapmayın. Hep her airdrop sizlere kazandırabilir diyelim ve bu projeyi de airdroplar sayfamıza ekleyelim. Düzenli olarak her zaman gelip görevlerimizi yapalım. Bir so-, o zaman, e, aklınıza takılan, sormak istediğiniz, e, bir soru olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan her zaman olduğu gibi bana sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.